İyi günler diliyorum. Ankara Büyükşehir Belediyesi ÖZEL PROJELER ve DÖNÜŞÜM Daire Başkanlığı olarak Mamak Kentsel Dönüşüm alanımızda inşaatı tamamlanmış oturumda olan Derbent Mahallesi yüzüncü Yıl sitesindeki iki adet zemin kattaki yetmiş metrekarelik dairelerimizin hak sahiplerimize kendi başvurularıyla teslimine ilişkin kura çekimini başlatıyoruz. Kura çekimi ile ilgili kısa bir bilgi vermek isterim. yüzüncü Yıl sitesindeki normal katlardaki ve diğer seksen ve yüz metrekarelik dairelerimizin kuralları önceki yıl çekilmiş ve şu anda vatandaşlarımız, hak sahiplerimiz oturmaya devam ediyorlar. Ancak zemin katta şu anda mevcutta bulunan iki dairemizin B bir bir blok iki numara ve B bir iki blok iki numaralı dairelerimizin kurasını çekeceğiz. dört tane hak sahibimiz başvurdu. dört hak sahibimiz de buradalar. Hak sahiplerimizden iki asıl ve iki de yedek çekeceğiz. Asıl ta, çıkan hak sahibimiz pazartesi akşama kadar vazgeçme hakkını kullanabilir. Pazartesi akşamdan kadar bize bir yazılı başvurması halinde sıradaki yedek e, hak sahibimize dairemizin teslimini yapacağız. E, ben bundan sonraki işlemleri yürütmek üzere e, otuz yedinci Ankara otuz yedinci Noter Başkatibi Bülent Bey'e ben e, e, sözü vereceğim. E, işlemleri e, Sayın Noterimiz yürütecekler. E, şimdiden bütün hak sahiplerimize hayırlı olsun diyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Ee, şimdi mevcutta olan dört tane hak sahibimiz var. Bunları e, katlayıp beyaz topun içerisine koyup hak sahibi kutusuna atacağız. Ee, ben okuyayım. Hasan Aktaş iştiraki Altun Aktaş. Bunu katlayıp koyuyoruz. İkinci hak sahibi olarak Ömer Osman Laçinkaya. Bunu da katlayıp koyuyoruz.
Bakmak isterseniz şeylere de bakabilirsiniz.
Üçüncüsü aynı ölçüde kesilmiş.
Yani <laughs> elimiz
Aynı şeyde. Makbule Yiğit hak sahibi olarak bunu da koyuyoruz. Son tarihli Ali Eren. Bunu da katlayıp koyuyoruz.
o da burada, kendisi de burada.
Bunları hak sahibi kutusuna atıyoruz.
Servisine
Evet.
İki tane, iki tane de konutumuz verileceği için bunları da katlayıp koyuyoruz. elli iki bin altı yüz seksen bir ada bir parsel B bir Taksim iki zemin kat iki numaralı daire. Diğeri de elli iki bin altı yüz seksen bire bir parsel B bir Taksim bir blok zemin kat iki numaralı yetmiş metrekare. Bunları da iki nolu konut kurasına koyuyoruz. Tamamdır. Şimdi bunları karıştırıyoruz efendim. İlk asil talihliyi belirlemek için
Ee, şöyle mi yapsak? Önce daireyi siz belirleyin. Hangi daireninkini çekeceğimizi.
Yok, isim
Ee,
isim
çekersek
kişiyi,
çekelim.
vatandaş
kişiyi hak sahiplerimiz çeksin. Öyle mi yapalım? Nasıl uygun görürsün?
ismi çeksin.
İsmini çekeyim, gelen dairesini çeksin efendim.
O da güzel. Tamam. Siz nasıl uygun geliyorsa.
Tamamdır. Sizin için de uygunsa başlıyoruz. Ben şimdi ilk belirlemek için ben çekiyorum. Şöyle karıştırıyorum. Hadi bismillah diyelim.
Hayırlı olsun tekrar.
Ömer Osman Laçinkaya. Buyurun. Ha, dairenizi belirlemek için.
Şöyle yardımcı olalım. Gelin. Noterimize verin isterseniz. Siz de bakın orada.
Ayrılmayın da ikinciyi de siz belirleyin efendim. elli iki bin altı yüz seksen bire bir parsel B bir Taksim iki blok zemin kat iki numaralı daire.
Bir, iki mi?
Evet.
Bunun arkasına zımbalasın.
Zımbalayacağız efendim.
Evet. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. İkinci talihli de siz belirleyin isterseniz veya siz bilirsiniz efendim.
Ee, yani hak sahiplerimizin içinden de belirleyebiliriz. Ee, kendi şansınızı kendiniz belirleyin. Bana bir sorumluluğu... Lütfen siz seçin. Tamam, peki.
Sizin şansınız daha iyi yüksek.
Ee, yani e, kısmet. Böyle bakmadan çekeyim.
Tamamdır efendim. Hasan Aktaş ve iştiraki Altun Aktaş. Daireniz belli zaten. Tek bir tane kaldığı için başkanım.
Evet, onu da açalım.
Onu da açalım efendim.
Ee, bu talihlerimiz, e, hak sahiplerimiz asıl olan e,
Evet, asilleri çektik. elli iki bin altı yüz seksen bire bir parsel, B bir Taksim bir blok, zemin kat iki numaralı daire. Şimdi yedek, ilk, ilk yedek için başkanım siz mi çekersiniz?
bir, birinci yedek.
Devam edin efendim.
İlk yedeğimiz Makbule Yiğit. İlk yedeğimiz Makbule Yiğit. İkincisi de
En son kalan
en son kalan da o dairemiz. İkinci yedek olarak da Ali Eren.
Evet.
Kura çekilişimiz böylece bitmiştir. Hayırlı olsun.
Ee, tekrar hayırlı olsun. Ee, son hatırlatmayı yapayım. Ee, dediğim gibi e, ilk e, asıl e, çıkan hak sahiplerimiz, iki hak sahibimiz pazartesi akşama kadar bize başvurmanız halinde e, eğer e, hakkınızdan vazgeçiyor iseniz pazartesi akşama kadar bize başvurup e, sıradaki yedek e, hak sahibine e, şeyi dairelerimizi teslim edeceğiz. Şimdiden e, hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Başkanım, e, bugün yapsak olur mu?